Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Tabutçu Reis modu oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bu tarz videolardan veya başka videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın ve arkadaşlar son bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar bu hangi oyunu oynamamı istiyorsanız bildirimlere yazmayı unutmayın. Ve isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar domuz adamların arasında kaldım. Hayır, ayağım kaydı. Ay. Hayır. Arkadaşlar şuranın derinliğine bakar mısınız ya? Ay, hayır. Aa! Hayır. Ölüyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu çok beğendiyseniz bir daha yorumlara yazabilirsiniz bu video güzeldi diye, bir daha istiyorum diye. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun videomuz ve bay bay.